Yaz aylarında köylüler ve fabrika sahipleri arasında bir yıllık süt satım sözleşmeleri yapılır. Örneğin bir köyde 50 hane varsa bu köy bir yılda 750 ton süt vereceğine dair anlaşma yapıyor. Bugün itibariyle sütün litre fiyatı 20 lira desek fabrika sahibi bu köye tam 15 milyon lira bağlar. Eğer 15 farklı köyle bu tür anlaşmaya girerse toplamda 225 milyon lira eder. Peki fabrika sahibi bu kadar parayı nereden bulacak? Cevabı basit. Fabrika sahipleri de kaşar peyniri satıcılarıyla anlaşmaya girecek. Mesela ben yılda 4 ton eski kaşar peyniri satıyorum ve buna göre paramı fabrikaya bağlıyorum. Başka biri 1 ton, diğeri 80 ton. Bu oran satıcıya göre değişir. Kısacası fabrika sahipleri parakendecilerden aldığı parayla köylülerle anlaşmaya girer. Böylelikle köylü, fabrikacı ve satıcı dengesi kurulmuş olur. Yıllık anlaşma yapılmasının sebebi yıl içinde artan fiyatlardan etkilenmemek ve aynı zamanda üretici tüketici sadakati oluşturmak.